Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere iki farklı tavanın iki farklı temizlik ürünüyle temizliğini yapacağım. Bakalım hangi temizlik ürünü buna benzer temizliklerde daha etkili. Tavaların önceki halini sizlere şöyle yakından içini dışını göstereyim. Bu teflon bildiğiniz gibi. Şöyle dışı da bu şekilde hafif sararmalar var etrafında da. Bu da granit. İçi bu şekilde arkadaşlar. Dışı da çok az sararmalar var. Aynı şekilde. Şimdi ilk önce teflonu temizleyeceğim. Önce içerisine çok az bir şey su alacağım. Bu kadar yeterlidir. Ocağın altını açtım. Şöyle biraz daha açacağım. Suyun çabuk ısınması için. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar şöyle tam dolusu çamaşır deterjanı, çamaşır matik. Şöyle içerisine serpiştiriyoruz. Çamaşır matik de buna benzer temizliklerde çok etkilidir. Aynı bulaşık tableti gibi. Bulaşık tabletinin biraz daha etkili olmasının nedeni içerisinde kireç sökücü, parlatıcı, tuz ve buna benzer başka katkı maddeler de var. O yüzden bulaşık tableti biraz daha etkili oluyor ama çamaşır matiğinde bulaşık tabletinden fazla bir farkı yok. Bu da çok güzel temizliyor. Buna benzer temizlikleri. Şöyle bir deterjanla beraber karıştıralım suyu. Su ısındıkça sökülür. Şöyle altını biraz daha açayım. Su çabuk ısınsın. Bu arada arkadaşlar videomu buraya kadar izlediyseniz sizlerden ricam kanalıma abone olup yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok sevinirim. Su kaynamaya başladı. Altını kısalım. Yavaş yavaş kaynasın.
Çamaşır deterjanı biraz bol atarsanız daha iyi temizler, daha iyi söker o yanıkları. Daha etkili olur yani. Kaşığı şöyle dibine sıyırır gibi, şöyle kazır gibi yapın. Eğer kaşığa böyle tıkır tıkır takılmıyorsa temizlenmiştir. Şöyle hafif biraz daha takırtılar var. Şöyle kazır gibi yaptığımda kaşığa takılan yanıklar var. Suyu da gördüğünüz gibi simsiyah oldu. O yanıklar da şöyle gördüğünüz gibi kolaylıkla söküldü. Çünkü deterjanı biraz fazla koydum etkili olması için. Şöyle suyu gezdirelim. Kenarlarda yumuşasın. Şöyle bir dibine bir daha bakayım şöyle. Şöyle kazır gibi yaptığımda hiç takılan yanık yok. Temizlendi bu arkadaşlar. Şimdi altını kapatıyorum. Altını kapattım. Şimdi bu suyu şöyle bir kaba alacağım. Çünkü posası lavaboyu tıkayabilir. Bunu süzdükten sonra temizlerim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz olmuş. Dediğim gibi çamaşır deterjanı biraz bol atarsanız içerisine daha etkili olur. Daha çabuk söker yanıkları. Şimdi şöyle soğuk suyla bir çalkalayacağım. Şöyle gördüğünüz gibi. İçini önce bir deterjanla temizleyeceğim. Daha sonra dışını temizleyeceğim. Tek elle çekiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi bir çalkalayalım.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oldu. Şimdi dışını temizleyeceğim. Önce tavayı biraz ısıtacağım. Ocağı tekrar yaktım. Şimdi altını tekrar ısıtıyorum. Tavayı ısıttık. Şimdi ocağın altını kısıyorum. Belki tekrar ısıtabilirim. Kapatmayacağım. Bu sararmış olan yerlere de şöyle yağ sökücü, aktif köpük. Bu işlemi yaparken aspiratörü açın arkadaşlar. Ve mutlaka maske takın. Aktif köpüğü şöyle iyice sıktıktan sonra biraz bu şekilde bekleteceğim. O sarı lekelerin iyice sökülmesi için, çıkması için. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş sökülüyor. Biraz bu şekilde bekleteceğim. Yağ sökücüyü sıktıktan sonra hemen temizlemeyin. Üzerinde biraz kalsın ki e, etkileşime girdiği zaman daha iyi temizler o sarı lekeleri. Şöyle gördüğünüz gibi yavaş yavaş temizleniyor. O sarı lekeler çıkıyor. Yağ sökücüyü sıktığımız zaman hemen temizlemiyoruz. Biraz bekledikten sonra birkaç dakika süngerin sert tarafıyla şöyle altını ovalar gibi, şöyle gördüğünüz gibi tertemiz oldu. Ama yağ sökücüyü hemen sıkıp bu şekilde temizlerseniz biraz zor e, temizlenir. Yağ sökücüyü sıktıktan sonra biraz bekliyoruz. Gördüğünüz gibi neredeyse bir şey kalmadı, temizlendi.
Şimdi biraz da bu şekilde dursun. Biraz da böyle bekleteceğim. Biraz da böyle bekledikten sonra süngerle bir daha üstünden geçelim. Şimdi yıkayalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tek seferde pırıl pırıl oldu. Şöyle arkadaşlar, gördüğünüz gibi tertemiz oldu. İçi de aynı şekilde pırıl pırıl oldu. Şimdi bunu temizledik. Bunu şöyle kenara alacağım. Şimdi bu granit olanı temizleyeceğim. Şöyle içi bu şekilde. Dışı da şöyle gördüğünüz gibi fazla bir sarılık yok. Şimdi arkadaşlar aynı şekilde içerisine bir miktar su alacağım. Bunun da şu yanık olan kısımlara kadar yeterlidir. Ocağın altı açık. Şöyle suyun çabuk ısınması için biraz daha açacağım. Bunun içerisinde çamaşır sodasıyla temizleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir yemek kaşığı dolusu çamaşır sodasını şöyle içerisine serpiştiriyoruz. Çamaşır sodası da buna benzer temizliklerde çok etkilidir. Tavsiye ederim. Su ısındı. Şimdi altını çok az kısacağım. Daha sonra şöyle tahta kaşıkla karıştırır gibi yanıkların temizlenmesini sağlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi bu da hemen temizlendi neredeyse. Şöyle kenarları gördüğünüz gibi bir şey kalmadı.
Şöyle suyu temizlenmiş. İçerisi neredeyse bir şey kalmamış. Çok az bir şey daha kaynatacağım. İyice temizlensin. Bir daha uğraşmayalım. Hemen süngerle yıkayalım. Bir iki dakika daha kaynatacağım arkadaşlar. İçerisi neredeyse temizlendi. Şimdi altını kapatıyorum. Bunun içerisine öyle lavaboya tıkayacak bir tortu yok. Diğeri gibi. Bunu lavaboya dökeceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz olmuş neredeyse. Şimdi çalkalayalım bunu. Çalkaladıktan sonra oraya bir tane bez koydum. Tavanın altı mermeriti yakar diye belki. Şöyle süngerle deterjanla şöyle temizliyoruz. Çünkü bu kalın olduğu için kolay kolay soğumuyor granit. O yüzden mermeriti sarartabilir diye bez koydum. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar pırıl pırıl oldu, tertemiz oldu. Bir tane bile yanık kalmadı. Şimdi bunun altını ısıtacağım. Aynı şey, e, diğeri gibi. Ocağı tekrar yaktım. Şimdi bunun altını ısıtıyorum. Altı ısındı. Şimdi altını kapatıyorum. Tavanın altı yeterince ısındı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar sarılıkları şöyle aktif köpüğü, yağ sökücüyü böyle sıkıyoruz.
Sıktıktan sonra hemen temizlemeyin. Bırakın bu şekilde bir etkileş, etkileşime girsin. O sarılıkları söksün. Hemen temizlemiyoruz. Bu işlemi yaparken maske takmaya mutlaka özen gösterin arkadaşlar. Yaklaşık üç dört dakika bu şekilde bekledikten sonra aynı şekilde süngerin sert tarafıyla şöyle temizliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oldu. Dediğim gibi yağ sökücüyü sıktıktan sonra hemen temizlemeyin. Sıkın, bekletin ki e, bir etkileşime girsin. O sarılıkları daha güzel söker. Şöyle gördüğünüz gibi tek seferde pırıl pırıl oldu. Altını süngerle güzelce ovaladıktan sonra şimdi durulayalım. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tek seferde pırıl pırıl. Şöyle tertemiz olmuş. Aman pardon. Elim ıslak, elimden kaydı. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar tertemiz oldu. Kusura bakmayın, tek elimle çektim. Şimdi ben şuraları bir toparlayayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şöyle yine gördüğünüz gibi altı da dışı da içi de tertemiz oldu. Şöyle gördüğünüz gibi pırıl pırıl oldu ikisi de. Bu şekilde arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.